Senin mi?
Bugün yirmi dört Kasım iki bin yirmi üç Cuma. Mübarek Öğretmenler Günü.
Aynen.
Şu anda Saadet Partisi Üsküdar İlçe Teşkilatı'nda ikindi kahvaltısındayız. Kimler var? Teşkilatımızın bel kemiği, duayeni, hepimizin büyüğü, başımızın tacı Ziya amcamız var. Allah hayırlı, sağlıklı, uzun ömür versin.
Ha.
Amin.
Amin. Bu ehl-i sünneti cümlesi, cümlemize inşallah.
Amin.
Burada Adem kardeşimiz var. Adem kardeş, kardeşimiz benim gibi standart bir adam ama bunun oğulları inanılmaz böyle modern, saçlar, maçlar, artist gibi hepsi.
Allah razı olsun.
Bekir abimiz var. Klasik muhafazakar bir Müslüman tipi ama <laughs> entelektüel bir adam. Göründüğü gibi değil. Görüntüye bakmayın yani. Burada bizim peynirci babamız. Teşkilatımızın çayına, çorbasına, hepsine bakan Reyhan abimiz var.
Remzi abi ha bundan alsana.
Reyhan abi, peynirler nasıl Reyhan abi?
Mükemmel.
Çok güzel, mükemmel, dört dört.
Hiç hayatında inek sağdın mı?
Ben, ben çok çok rahatım.
Peynir satıyorsun ya.
Çok peynir yaptım. Çok yoğurt yaptım tabii.
Ha. Allah da sana bu işten yine rızık veriyor.
E, amenna. Amin.
Bu da Remzi abimiz, teşkilatımızın siyasal beyni. Bütün tecrübe bunda, bilgi birikimi Remzi abimizde. Her hafta kısa uzun bize bu konuda bilgiler veriyor. Allah kendisinden razı olsun.
Ha.
Remzi abi merhaba diyelim.
Merhaba Sürü abi.
Kendini tanıt.
Evet.
Merhabalar.
Bu görüntüleri çeken kişi de ben Sururi Ballı'da tanıtım başkanıyım. Genelde yemek işleriyle ilgileniyorum. Sağ olsun.
Ya mübarek al sen.
Büyüklerimiz de yemeklerden bizi mahrum etmiyorlar. Yiyoruz, içiyoruz. Üç günlük dünya. Allah hepimizin sonunu, akıbetini hayır eylesin.
Amin.
Allah cümlemize iman selamet versin inşallah.
Amin. Amin.
Amin.